Modern ve donanımlı bir eğitim ortamına hoş geldiniz. Erkek öğrencilerimiz için 2 binalı ve 13 yatakhaneli pansiyon ile yatılı eğitim imkanı sağlıyoruz. Okulumuz alanında uzman 47 öğretmen ve 9 personelimiz ile eğitim öğretim vermektedir. Kampüsümüzü öğrencilerimizi motive etmek ve güçlendirmek için tasarlanmıştır. 20 modern derslik, 7 ileri teknoloji bilişim atölyesi, 7 elektrik atölyesi, 7 inşaat atölyesi, bir toplantı salonu ile öğrencilerimizi her alanlarında iyi bir eğitim almalarını amaçlıyoruz. Okulumuzdaki çeşitli teknoloji kulüplerine katılma fırsatı sunuyoruz. Sizleri okulumuzun geniş ve konforlu okul ortamına, sıcak ve destekleyici eğitim ailemize katılın ve sınırsız fırsatları birlikte keşfedelim. Erasmus ve eTwinning projeleri ile yurt dışı ortaklı projeler yürütmekteyiz. Okulumuzda 1600 kitap ile zengin bir kütüphanemiz, büyük, modern ve geniş bir spor salonu ve her öğrencimizin yemek yiyebileceği tam donanımlı bir yemekhanemiz ile öğrencilerimize sosyal ve fiziksel imkanlar sağlıyoruz. Şahenk Robotik Kulübü Karetta, Karetta yumurta robotu, sumo robotları ve çizgi izleyen robotu ile 16. Uluslararası MEB Robot Yarışması'na katılım sağlamıştır.